Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Güzel oyuncumuz Hande Erçel'in ablasının kızı yani e, yeni Mavi ile güzel görüntüleri ortaya çıkmış ve bizler de onların resimlerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bildiğimiz gibi Mavi kanser hastası e, ve Hande Erçel çok üzülmüş. E, onun tedavileri devam ediyor e, ve umarım yakın zamanda iyileşir e, ve e, bizler de onların birbirinden güzel resimlerini sizlerle paylaşırız. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki haberde görüşürüz. Hoşça kalın.